Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Livik haritasına iniş yapıyorum ve yanımda Duo var. Duo e, girdik arkadaşımla. Onunla beraber e, güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
D P'yi de alayım. Oğlum niye çok kastı ya?
Gelen varsa.
Çok kasarak oynuyor ya oyun.
Niye ki?
Ne bileyim ben. Dalgalanma oluyor. Yani titreme gibi bir şey oluyor.
O yer falan değiştirdi.
Ha, ateş. Hayır.
Gel gel yürü. Atla.
Ha önümüzde.
İndir.
Vuramıyorum.
Ha, bunda vurmuyordu.
Silah seçemiyorum ki.
Botmuş.
Bot mu? Adam gördüm mü? Bir dakika. Adam gördüm.
Nerede? Bot o da. Lan bir, bir adamı vuramadım lan.
Oha be. Lan çok sekti. A K M'yi sevmiyorum bu yüzden ya.
Kompansatör yok mu?
Ha şey alayım bari ya.
Böyle tutlayalım bari.
yedi altmış ne ya? Berili aldım. Allah Allah benim Allah aşkına niye böyle titreme yapıyor ya? elli iki M S. seksen beşte şey on numara olması lazım. Bir yerden ses geldi ama nereden geldiğine bakmadım haritaya. Dik. Aha duydum soldan. Şurada dikey var bak. Alacaksan.
Yok var benim üstüme. Yürü hadi gidelim. Bunlar kaşınıyor.
Hadi geldim.
Şurada kayanın arkasında. Oha. Düştüm ben. Ben düştüm. Hile olabilir o.
Geliyorum. Dur gelmiyorum, bekle.
Dur bekle. Bekle bekle.
Kayanın arkasında çünkü.
Beni hemen tutman lazım ama. Tut beni, tut. Tut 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 tut. Gel gel lan gel. Düşeceğim, öleceğim. Gel.
Geldim geldim.
Sen direkt evin içine gir. Ben sağlık basayım. Basamıyorum. Sargı bezi var, Allah belanı vermesin.
Bekle al. Al.
Tamam. Al sen getir. Ha burada var, tamam, sıkıntı yok. Şurada basayım ben bir.
Aha kar varmış lan.
Nerede şimdi o şerro?
Yukarıdaydı.
Ulan mermi bitti. Kaçtı değil mi?
Nereden düşüyor lan o?
Dağdan. Onlarda şey var ya, hile var.
Dört kişiler lan onlar.
Görüyor direkt.
Arkala, arkalayacağım ben ya. Ha, kurum gavatı. Oha!
Kaçındılar ya. Nerede?
Solda solda.
Gördüm. Gördüm, dur.
Solda solda ağacın orada.
Tamam tamam. Düştün mü? Tamam, öldü hepsi zaten.
Ha.
Saçma sapan hareket etmişler gerizekalılar.
Lootlayayım vardı.
Oğlum benim kask patlamak üzere.
Bende o bile yok.
Kaskın gitmiş mi senin?
Ha var. Varmış varmış tabii. Bu adamın aldım.
Araç geliyor, araç geliyor.
Duydum.
Gitti tamam.
Soldan gitti.
Burada kompansatör var istiyorsan.
Sağlık basıyorum da. Geliyorum.
Oğlum hiçbirinde normal bir silah yok ya. Ya normalden kastım kar doksan sekiz falan yok.
Bende var, vereyim. Al.
Ulan sen.
Ben şey D P alacağım, D P. Bekle bir dakika.
Arkamıza drop düşmüş bu arada.
Neredesin?
Öyle arkandayım.
Adam geliyor. Ha. Al.
Arkandayım diyorum ya oğlum. <laughs> Adam geliyor diyor.
Al altı x.
altı x var bende. Gel. <clears throat>
Bir dakika bekle.
Tamam, tepedeyim zaten ben.
Şu dört x almam lazım bir tane. Demin yukarı atmıştım ben.
Gördüm. Biri bayıldı.
Tamam.
İkisi de bayıldı. İkisi de bayıldı, gel.
Geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum.
Kayanın arkasında ikisi de. Ha, arkadaşlarını da gördüm.
Aa bir tane daha geliyor.
Oo. Hile, adam hilenin kralı. Yok oldu herif.
Şurada. Bir yerden daha sıkıyor ya.
Şerefsiz.
Ha.
Hadi be. Helal.
Aldım. Sağdan bir yerden daha ses geliyor ama.
Aynen.
Sağ taraftan.
<clears throat> Şeyden, Misçey'den geliyor şuradan. Biz bir kendimizi doğrultalım da. Gel yanıma. Bu taraftan çok gelen olacak. Falan geldi çünkü buraya. Araç geliyor.
Tamam, temiz.
Oo, M yirmi dört varmış. Al. Alayım mı M yirmi dördü?
Gerek yok Kar doksan sekizi. Al sen kullanacaksan. Bunlardan başka gelen var mı? Gelen yok.
Alan. Alan dışısın gel.
Ulan daha yeni geldi, kapandı zaten. <clears throat> Daha var. Neyse hadi gel gidelim. Kaldı yedi kişi. Muhtemelen iki ekip. Güzel güzel. Güzel bir oyun oldu. Kaç kilin var?
üç.
İyi, on da bende var.
Şey çok ekran çok şey yapıyorum ya.
Ayarlar kaymış olabilir. Grafikleri nasıl?
Ya grafikte bir şey yok. Şu tepeye bak çıkalım abi.
Ee,
Ben yattım bakın. Karşıya bakacağım.
yani oyun tarafı kapanacak da bakalım. Sağ taraftan gelen var mı? O beni korkutuyor da. O taraf çok açık çünkü.
Sağ, solda bir şey yok ama.
Oğlum nerede bu adamlar lan? Alan kapandı. Gel bakalım şöyle çember yaparak gidelim.
Kaldı iki kişi, dört kişi.
Ha. <clears throat>
Bir ekipse çok iyi olur.
Belki bir şey iyi olur da. Bu taraflardan ses almadık zaten. Muhtemelen onlar diğer tarafta.
Olabilir.
Neyse ufak ufak gireceğiz alana.
Ağrı kesici döneyim ben de. Tepeye çıkıyorum ben şuraya.
Vallahi ben de geldim tepeye de. Herifler şu evlerdeyse sıkıntı yaşayacağız.
Sıçtık.
Büyük sıkıntı yaşayacağız ya.
Bak şurada bir şey var. Araba var. Bayağı şey hasarlı.
Burada burada onlar muhtemelen burada. Yerde de ölü var. Ölü çantası şurada. Aha gördüm adamı.
Ne tarafta? Konum atsana. Ha gördüm. Önümde.
Dur ateş etme.
Şurada.
Ateş etme.
Burada önünde. Onun hemen önünde.
Sen beni gördün.
Ha.
Tamam ben de şurada gördüm o adamı.
Sağ tarafa doğru gidiyorlar.
Ne, ne yapıyorlar?
Sen mi ateş ettin? Yok.
Hayır hayır. Bir ayrı ekip mi acaba bunlar?
Ayrı olabilir.
<clears throat> Şu binada headshot attım. Bayılttım. O senin gösterdiğin evdekini, şuradakini bayılttım.
Alan bizde. Ben sana söyleyeyim. Bak tam bende.
Aynen. Çık geri, çık geri direkt.
Zaten bende ya.
Ge- gelecek onlar.
Alan. Nereden ateş etti lan ya?
Çatıdan, aynı çatıdan. Çık geri, ateş etme. Ben kötüyüm. Gel gel, onlar buraya gelecek. Gel geri artık. Gel geri.
Allah arkamda. Şurada şurada.
Ayrı bir adammış o.
Hmm.
Basarlarsa sıçtık. Hemen geri çık.
Çıkacağım da. Aa bak çatıda gördüm. Atladı.
Tamam gel gel gel. İki kişi kaldı. Onlar bizde.
Şu iki adım önce.
Gördüm adamı.
Bayıldı.
Helal be. Oha nasıl atladım?
Bombalı bombala. Burayı bombalı, sisin orayı. Alan bizde. Geldi. Tamam, o da orada. Ben bayılanı alıyorum.
Hı.
O ne lan?
Hadi be.
Dur dur.
Sisin içindeydi.
Gerçekten harika bir oyun oldu arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. on yedi kill ile oyunu tamamladık. Ee, ve gayet güzel, gayet aksiyon dolu bir oyun oldu. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu tip e, duo veya e, squad oyunlar gelmesini istiyorsanız e, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.